Esta la città antigua.
Here, Città Antica.
Antigua. La mezquita, todo. Hay un campo donde como teatro, hay un teatro con escaleras, teatro, para que hacen los romanos la lucha, los prisioneros,
Sí.
gente que estaba al cárcel, al prison, le prison.
Sí.
Con gente que hace mal, le meten dentro a un tortura como Dentro le ponen porque estos cogen dos, son muy fuertes y van a hacer un combate.
Ya, cultura. Ya, combate cric.
¿Quién es el fuerte que va a ganar? Hay un teatro. Ahí.
Here.
Ah, hay un teatro redondo.
Come in Roma.
Como a Roma, como a Roma.
Sí.
Hay pero es pequeño.
Colazione.
Pero pequeño, este pequeño.
Pequeño,
Ahí, aquí, porque el dios de los romanos, Shumish, se llama Shems.
Shams, yeah, Shamis. Yeah.
Shemis.
Yeah, I know.
Antes hay una el mármol, ¿sabe el mármol?
Hı hı. Marmor, marmor, yeah.
Muy grande que
In face yeah.
personaliza la cara de De Shams, De Shams.
The Shams. The Shams. E tu kulli hina.
El dios se llama Shemis. La mitología de Hércules.
Heraklit. Heraklius. Evet.
Heracles, ¿comprende?
Sí.
Y dicen que
Greco.
los griegos ahí tenemos una mitología porque la ribera, la riviera, muy grande este riviera. Este riviera pasa para aquí, pasa para allá, es como un dragón.
Dragón.
¿Comprende? Este riviera es como un dragón, porque la cabeza del dragón es la salida de la riviera.
Città.
La città es la cabeza del dragón. En la mitología romana dicen que si el más fuerte puede ganar este dragón y matarlo. Porque antes la mitología, si te puede entrar a este cita de romanos, tienes que ser muy fuerte para entrar, porque ellos siempre tienen fuerza y vigilar, vigilar la cita.
Città.
¿Comprende? Para no dejar otros gentes.
Böyle el işçi şeyler satıyor. Çok güzel.
Yolda tanıştığımız bir amca 8 kilometre yolumuz aynı güzergah dedi. Birlikte gidelim dedi. Ben de tabii tamam dedim. Bayağı bir yokuş çıktık. Şimdi de mükafat zamanı. Şimdi yokuş ineceğiz. Selamünaleyküm. Çobanlık yapmakta olan bir Faslı. Selamünaleyküm. Müthiş bir yerden geçiyorum. Yemyeşil etraf. Böyle tepeler, küçük küçük köyler. Burada yol bulmada şöyle bir sıkıntı var. Malum burada Avrupa'daki gibi böyle her adım başı veya her dönemeçte nereye döndüğünü veya nereye gittiğini, istikametini belirten tabelalar yok. O yüzden burada sen yöne doğru gideceksin yani güneye doğru ise güneye doğru, kuzeye ise kuzeye doğru, bu şekilde yürüyeceksin, gideceksin. İşte yollarda en çok karşılaştığımız çobanlar. Sık sık çoban görüyoruz. Küçük küçük sürüler görüyoruz. Yol kenarında da süt satıyorlar. Yani muhtemelen süttür yani. Süt dedim direkt ama ayran olacağını zannetmiyorum.
Şu an Rabat'a doğru daha uzun yollarım var. Daha belki günlerim var yani belki. Öyle. Günden ziyade günlerim var. Gidiyoruz bakalım. Valla biz de zaten sollasak sollasak fayton sollayabilirdik. O yüzden ürkütmeden artık geçelim. Selamünaleyküm. Bisikletle zaten sollayabilsek sollayabilsek. <laughs> At arabası sollayabilirdik. Onu da solladık yani elhamdülillah. Şimdi Asya'dan çıktık. Yer ismini şu an hatırlamadım da o şehre doğru, kasabaya doğru ya da şehir demek doğru olmaz herhalde. Gidiyorum. Rabat'a 200 kilometrem daha varmış. Demek ki 250, 260 kilometre, 270 kilometre falanmış demek ki. Sabahtır beri ben 60 kilometreden fazla yol geldim çünkü. Buranın bitki örtüsü bu şekilde. Şu ana kadar geldiğim yerlerde böyle küçük maki tipi ağaçlar var. Arı çok fazla. Bayrak elime değince <laughs> arı yürüyor sandım. <laughs> Çok güzel dereler, tepeler, vadiler, ovalar. Müthiş. İnsanlar sıcakkanlı, hep selam veriyorlar. Muhabbetkar. Yani selamünaleyküm, aleyküm selam, ya bes. <laughs> Elhamdülillah diye böyle bir diyalogumuz devamlı oluyor. Ha, merak ediyorlar, çoğu meraklı bakıyor. Biz de işte pedallıyoruz. Tanjer'den sonra ilk girdiğim şehir Asila. Asila şehri. Aşağı yukarı 60 kilometre falan geldim. Arka tarafım Atlas Okyanusu. Sahil kasabası. Gayet modern ve diğer Akdeniz sahili kasabalarına, şehirlerine benziyor. Şu özellikle şu an gittiğim yer tam olarak sahilin yanı, hemen plajın yanı. Şöyle güzel mekanlar var yani. Eli düzgün, ayağı düzgün, modern mekanlar.
Hurma ağaçları, palmiyeler. Olmazsa olmazı. Gezip faytonlar var burada. Ama işte maalesef hayvanlar pek bakımlı değil. Şunlar galiba akşamüstü daha çok satış yapıyor gibi. Burada çünkü gündüzleri hayat nispeten durgun oluyor. Burası bir işte bizim faytonların istasyonu burası. Hayvanlar canından bezmiş haldeler. Selamünaleyküm. Buradan sur içi, kale içine gidiliyor. Biz bir şöyle spontan bir şehir içi turu yapalım. İlla ki yerlere denk geliriz yani. Yolda bulduğun zaman en çok sevineceğin şeylerden bir tanesi su kuyusu. Buradan su çekip içebiliyor. Selamünaleyküm, herkese merhaba. Nihayet bugün cumartesi öğlene doğru ya hatta öyle yola çıkabildim. Yağmur durdu, hazırlıklarımı tamamladım. Şimdi Rabat, başkent Rabat'a doğru gidiyorum. Asilya ilk duracağım yer. Buradan sahil kenarından gidiyorum. Hava bugün çok güzel. Aynı zamanda sahil de hakikaten çok güzel. Plaj kumsal. Yani hani bakir plajlar. Etrafta insanlar hayvanlarını otlatıyor. Burası bir çevre yolu. Üst tarafta otoban geçiyor. Şu an tamamen şehrin dışındayım. Güzel, şimdilik hiçbir sıkıntı yok. Havanın zaten güneşli olması ayrı bir enerji, mutluluk getirdi bize. Böyle güzel, güzel görüntüler çekiyorum. Sizinle paylaşırım inşallah. Yolun ortasında iki çift şuna bak, güzelliğe bak ya, şimdi yürüyor bak. Kuyruğuna, endamına bakın.
Biraz önce yolda tanıştığım bir aile düz git dedi Rabat için. Tamam dedim ama navigasyon ileriden dönmemi söyledi. Buraya sokmak için gitmiş meğersem. O yol daha düzgündü. Araç trafiğine daha fazla açıktı ama haydi be, buradan 100.000 kat daha iyiydi. İşte girmiş olduk buraya ama buranın da işte şeyi çok güzel, panoraması çok güzel. Yani hakikaten tabiatın içinde muazzam bir şey. Şu karşıda tabii çok güzel bir tepeye bir mescit yapmışlar. Yol yok. Yolda sadece çobanlar. Buradaki civar köydeki insanlar var. Gidiyoruz. Yol daha ne kadar sürer bilmiyorum ama başımı kapattım, gözlüğümü giydim çünkü çok fazla sinek, arı, kelebek var. Konuşurken bile dikkat ediyorum ağzıma girmesin diye. Tarlalarda şu gördüklerim sarı sarı, ben şey sandım ilk önce. Aa dedim bak patates hasat etmişler ama niye böyle bırakmışlar yarısını? <laughs> Meğersem sarı sarı taşmış onlar. Kızıl toprak. Toprağı. Ha, burasının asfaltı şey olmuş, çok önceden bir kez yapılmış. Sonra bir daha el vurulmamış. Yılların asfaltı muhtemelen. Bir de her türlü taşıt geçip böyle yağmur çamurda da iyice mahvolmuş. Yani yol boyunca gene her zaman söylüyorum, her video çektiğimde de insanları gayet cana yakın, misafirperver, selam, sabah, hürmet ediyorlar. Merak ediyorlar. Duruyorlar, konuşuyorlar, fotoğraf çekiniyorlar. Yani güzel yani. Kesinlikle tavsiye edilebilecek bir ülke Fas, Marokko. Morocco in the best. <laughs> Görüşmek üzere. Gittiğim yol.
Yol çift şeritli ise de karşıdan gelen araca saygı duyacaksın. Selamünaleyküm. Elhamdülillah. Rabat. Yine Rabat. Rabat.
الرباط.
Rabat. Rabat.
ولكن كان خصك تمشي نيشان من هكا.
يا أحسن، لكن أنا هنا.
دابا هادشي مع هادي وغدور هكا.
ها هذه دراخة. أوكي <laughs> أوكي هذه دراخة.
اه.
أوكي شكرا أخي. السلام عليكم.
نيشان مع ال chantier ودور هكا وعاد تشد الطريق الرئيسية.
أوكي إن شاء الله. السلام عليكم. Rabat'a doğru köy yollarından gidiyoruz işte. Asfaltın tadı gitmiş, adı kalmış. Bir parçasını biz, bir parçasını yoldan gelen arabalar, atlar, buradan geçen insanlar kullanıyor. Bu şekilde yola devam ediyoruz. Gerçekten Fas insanı çok cana yakın. Yani müthiş, yolda durdurup konuşanlar, fotoğraf çekenler, her derken bir türlü doğru düzgün <laughs> mesafe alamıyoruz.